Gel kanka, kaçmayı dene, sabaha <laughs> kadar deneyin ama kaçamayacaksınız. Siz bu maçta öleceksiniz ve karşı kapıya doğru arkadaşları uğurladık gördüğünüz gibi. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Dead by Daylight videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Sonunda iki ve sekiz bitti ve karşı tarafı oynanılabilir hale geldi arkadaşlar. Artık maçları daha seri buluyor ve rahat rahat oyunlarımıza girebiliyoruz. O yüzden artık kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bir önceki videoda zaten konuşmuştuk ve aşağı yorumlara her şeyi istediğinizi yazmıştınız arkadaşlar. A'dan Z'ye devam etmek yerine fan build'lere dönelim veya sadece serisi gibi eskiden yaptığımız o serilere geri dönelim demiştiniz. Ve bence bu fikir daha mantıklı zaten. A'dan Z'yi gerçekten yeni yapmıştık. Benim de gönlüm bu taraftaydı ve şimdi artık o unutamadığımız güzel build'leri tekrardan yapma vakti geldi arkadaşlar. Bugün de sizlere her ne kadar fan build desem de yapması o kadar zor olan bir Freddy build ile geldim arkadaşlar. Bunun aynısını Twins'te de yapabiliyoruz ama oraya geleceğim şimdi. İlk önce Freddy kısmını anlatayım. Bu build'in mantığı ne? İlk önce burada anlatacağım, sonrasında maçımıza geçeceğiz zaten. Daha fazla bu tarz videolar gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi build'imize geçelim. Let's go. Şimdi arkadaşlar mantık şu. İlk önce size şunun bilgisini vermem lazım. Kapılar açıldıktan sonra yukarıda bir süre başlıyor ya, ya da kapak kapattığınızda her neyse. O yukarıdaki süre arkadaşlar iki dakika. Toplamda yani yüz yirmi saniye. Bu yüz yirmi saniyenin altmış saniyesini çıkış yok ile yemek istiyoruz arkadaşlar. Bunu yapabilmemiz için de son jeneratör biterken kapılardan birinde bekleyeceğiz ve son jeneratör bittiği an kapıyı biz açacağız ve Survivor'ların diğer kapıya gitmesine zorlayacağız. Çünkü o kapıyı açacağız ve o kapıyı kemplemeye başlayacağız. Olayımız bu. Tabii iş bununla bitmiyor. altmış saniye orada geçirmeleri lazım ve bizim üzerimize gelmemeleri için ecelden kaçış yok gibi perkler alıyoruz arkadaşlar. Ecelden kaçış yok yine oyun sonunda Survivor'ları tek atabilmemizi sağlayacağı için Survivor gelip benim kapımdan kaçmayı istemeyecek ya da gidip totem bulmak isteyecek ve zaman kaybedecek. Yani kısacası altmış saniye o sürenin çıkış yok ile yenmiş olacak bir şekilde. Hatırla beni yirmi dört saniye daha bu kapı açma süresini arttırıyor ve geriye toplamda Survivor'lara kaçmak için otuz altı saniye kalıyor. otuz altı saniyenin yirmi saniyesi zaten kapının kendi kendine hatırla beni olmasa bile açılma süresi. Yani Survivor'ların yine bu yirmi saniyede çıktığımızda on altı saniyesi kalıyor. E Freddy'nin olayı da işte burada devreye giriyor. O on altı saniyede kaçamasınlar diye Freddy'nin bu kırmızı eklentisini kullanıyoruz ve kapıları on beş saniye boyunca açıldıktan sonra kaçılamaz hale getiriyoruz. Bu sayede de Survivor'ların kaçabilmek için tek yapmaları gereken şey ben bir kapıda kemplerken başka bir Survivor'ın da diğer kapıyı kemplemesi ve ben açar açmaz, ben kapıya tıklar tıklamaz ya da ben tıklamadan önce kapıyı açmaya ve o süreyi başlatmış olması lazım. Sadece o bir saniye ihtiyaçları var ki böyle bir durumun hiç olacağını sanmıyorum. Olsa bile zaten o timingi tutturmak gerçekten çok zor. Sadece bir saniyedir olacak. E tabi bunlarla da yetinmiyoruz. Eğer süreyi bir şekilde yarıya indirmeyi başarırsak ve Survivor'lar o süreden sonra çünkü bizim üzerimize koşup artık diğer kapıdan kaçamayacaklarını anladıklarında bizim üzerimize koşup bizim kapıdan kaçmaya çalışacaklar. Böyle bir durumda da Survivor'lardan bir tanesini bir şekilde yere indireceğiz ve asmayı başarırsak da kan bekçisiyle yine onları oyunun içerisine hapsetmiş olacağız ve böylelikle Survivor'ları oyunu hapsederek oyundan Onları öldürmeye çalışacağız. Biz öldürmeden oyunu öldürmeye çalışacağız. Mantığı bu. Bütün olay bu şekilde ama yapması da anlatmaktan çok daha zor. Evdeki hesap çünkü çarşıya gerçekten hiç uymuyor. Maçımıza geçelim. Bakalım maçımıza neler gelecek. Let's go. Hadi bakalım. Deneme iki arkadaşlar. <laughs> Deniyorum deniyorum olmuyor çünkü. Ben bu videoyu başka bir gün yine daha öncesinde iki ve sekiz varken çekmeye çalışmıştım. Ama başaramamıştım çünkü yapmak çok zordu ve iki ve sekizde çok tryhard adamlar geliyordu. O yüzden fun build'ler oynanmıyordu. Bu yüzden zaten survival çekiyorduk. Bugün de şimdi ikinci maçımdayım. Az önceki maç yine istediğim şeyler olmadı. Çok fazla fly save yedim ve Survivor bir şekilde kaçtı. Şimdi size mantığı baştan bir daha anlatıyorum. Yapmamız gereken iki objektif var arkadaşlar. Objektiflerden bir tanesi şu anda Dedektif Tab takıntılı olduğu için onun ölmesi. Takıntılı olan Survivor hatırla beni perkinden avantajından etkilenmiyor ve kapıyı normal hızla açabiliyor arkadaşlar. O yüzden onun oyundan çıkması lazım ve ölmesi lazım. Ve sadece bununla da yetinmiyoruz. Hat Dedektif Tab'i öldürmek dışında bir diğer ana objektifimiz de bütün Survivor'ları bir kere hook kancayı asıp çıkış yok perklerini dört stack yapmak. Bu iki objektifi yaptıktan sonra istediğim senaryo oluşmuş oluyor ve geriye sadece uygulamak kalıyor. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şu an maça güzel başladık. Bu iyi bir başlangıç. Oyunun başından Freddy ile bu şekilde hızlı hook almak bizim işimize gelecektir. Tabi Dedektif Tab'i de bulup öldürmemiz lazım. Dedektif Tab'in ben bu hook'u aldığını düşünüyorum açıkçası ve tekrardan bu taraflara doğru geleceğim. Evet Dedektif Tab, yo, e, yo, evet evet Tab'miş bu, tamam güzel. Aptal aptal oynaması çok iyi bu arada. Böyle hareketler yapması benim çok işime gelir. Bu build bir de normalde arkadaşlar e, ben daha öncesinde çektiğimde Blood Warden'la kan bekçisiyle değil Süründür perkiyle çekmiştim. Süründür de buraya çok mantıklı çünkü aslında Survivor'ların zaten kapıdan kaçacak zamanları yok. Yani bütün süreyi zaten bir şekilde yemişiz. Kan bekçisi sadece bizim bir B planımız. Eğer işler istediğimiz gibi gitmez, Survivor'lar bu durumun farkına varır, üzerimize doğru koşmak isterlerse işlerinden birini alıp hook'a asmamız bize yine maçı kazandıracak. Tabi böyle bir fırsatı elde edebilirsek. Çünkü kapıyı bırakıp hook'lara dönmek inanılmaz e, bize zarar verebilecek bir durum. Ben hook'a adamı asarken üç kişi kapıdan kaçmaya çalışabilir. Bu durumu düzgün kullanmam ve bu planı düzgün gerçekleştirmem lazım. O yüzden e, bu tarz püf noktalara dikkat etmeniz lazım. Bu build'i denerken size baştan yaşadıklarımı bütün tecrübeleriyle teker teker aktarıyorum ki yaparken bu ne ya deniyoruz olmuyor demeyin. Bu tamamen zaten bir fun build, yani size maçı kazandıracak bir build değil arkadaşlar. Eğlence amaçlı yapmanız lazım. Tekrardan altını çizmek isterim. Bu çocuğu da asmam lazım benim. Bütün survivor'lar çünkü dediğimiz gibi bir kere asacağız. Bu benim önüme geliyor. Aynen. Çok güzel. Nice. Nereye doğru koştuğunu, oradan sağa döndüğünü ağlama sesinden anladım. Buradan da büyükümüzü aldık. Şimdi geriye Ada ve Dedektif Tab kaldı. Hemen şöyle hook'a doğru gidelim. Dedektif Tab'i orada heal'lıyorlardır. Çünkü Ada'yı falan rüyadan çıkardılar. Gel bakalım, sen tüneli yiyeceksin. Maalesef bugünün kurbanı sensin.
Sen ama rüyada değilsin. Rüyada olmayan bir kurban hiç hoş değil. Oo, respect attırıyorsun. Devirmiyorsun iki turdur. Güzel. Hepin bu sayede kalmanı istiyorum ben de zaten senin. Ve peşinden geleceğim. Ada belli ki kötü oynuyor. Çünkü hiç benim gözümün önüne gelmedi. Hep kendini sakladı. Oh, buralara da hep rüya havuzu atmışım ama adam rüyada değil ya. Bu site çok güzel. Bence de agresif dönecek. Aynen öyle. Bunu tahmin ettim ama riskli almak istemedim. Çok güzel. Bu, şu an palet devirebilir çünkü kan havuzuna bastığı için geriye dönmesi olanaksızdı. Güzel bir zamanda rüyaya girdi ve Dedektif Teb'in de ikinci okunu aman diyeyim. Aman diyeyim Ace, salak salak sakın hareketler yapma. Benim şu an yapmak istediğim o build'i sakın bozayım deme. Güzel. Tekrardan şöyle içerilere doğru gidelim. Bence kulübe jeneratörünü yapıyor şu anda Ada. En son orada gördüm onu. Aynen buraya birileri dokunmuş ve ben bunun Ada olduğunu düşünüyorum. Ada o zaman diğer oka gitmiş. Jeneratörleri de bir yandan tutayım da bana zaman kazandırsın. Sonrasında Dedektif Teb'i tekrardan bulmaya döneceğiz. Ada o zaman buraya doğru benim astığım Luri'yi falan aldı ve şu dışarıdaki jeneratörü mü yapıyor? Hayır, burada da değil. Nereye gitti? Ben Luri'yi nereye tarafa asmıştım acaba? Luri'yi arka tarafa astım. Aşağıdaki jeneratörü yapıyor olabilirler de. Neyse biz bir ilk objektifi bitirelim. İkisini de yarım yarım yaptık çünkü. Ee, bu sırada bir de zaten dedik yani Hatırla Beni zaten dört stack oluyor. Hatırla Beni için ekstra bir çaba sarf etmeme gerek yok stack kalsın diye. Çünkü Obsess olan Survivor'ı tünellediğim için, onu öldürmeye çalıştığım için her türlü Hatırla Beni dört stack oluyor. Dedektif Teb'i bulamadım. Ben şöyle aşağı gidiyorum. Onların orada olduğunu biliyordum zaten. Şöyle bir ışınlanalım. Aynen de buradalar. Şimdi bana burada Ada lazım. Ada mıydı o? Bunun kapı kırma sesi bazı insanları çok tilt edebilir ya. Tüylerini diken diken yapabilir. Bu değil. Benim Ada'yı bulmam lazım. Ada nerede ya? Ne kadar çok saklanıyorsun. Kulübe yapıyormuş. Kulübe hızlı. Aha bulduk. Salak buradayım. Ver bana şu hook'u da bir gideyim, seninle uğraşmayacağım daha. Otur jeneratörünü yap. Valla ooo salak salak koşuyorsun zaten. Takımın en kötüsü sensin belli oldu. Luri hasar alma be. Hasar alma be. Şu çocuktan bir kurtulayım. Bir tane asacağım vallahi zaten sonra. Zaten bu adam kalsın zaten sonra. Hani çünkü aklı başında biri maçın sonuna kalırsa üzerime koşmayı akıl eder de bu enayi yetmez. Sen kenarda beni flash'la bekliyor musun? Beklemiyorsun. Asayım o zaman seni. Tamam. İlk objektif tamam arkadaşlar. Görev bir bitti. Şimdi Dedektif Tepi bulmak kaldı. Dedektif Tepi bulup bir kere daha asarsam bütün şartları yerine getirmiş olacağım. Bakalım şartları yerine getirmek de her zaman yetmiyor. Ama göreceğiz. Aha gördüm. Gel buraya. Artık gözümü senden ayırmam bu saatten sonra. Bas o kan havuzuna. Güzel. Oo, hızlı voltun da varmış ama maalesef hiçbir yere gidemedin kan havuzuna bastığın için. Şimdi kendini kulübe doğru tarafına doğru at. Bu palette oynamak istemeyeceksin bence. Kulübe daha safe senin için. Hem de son canın. Artık risk almak da istemeyeceksin. Hop vurur muyum lan? Freddy tırnaklarına güvendim ama olmadı. Şöyle ayağının altına bir tane kan havuzu bıraktım.
Tamam. O paleti bana atmak zorunda kal diye yapmıştım bunu zaten. Bu palet burada olduğu sürece seni yakalamam mümkün değil çünkü. Ace bunu bir yerden çıkıp korumaya çalışabilir. Arkada Luri var. Resilience'ı var çocuğun. Benim Iron Will build'ini mi yaptım lan? Yeni çektim videosunu. Aynı build. Resilience da var. Bu atlama perki de var. Ada çekil. Elin hamuruyla karışma ya. Daha koşmayı bilmiyorsun. Body block atmaya falan geliyorsun. Enayi misin? Tamam. Luri. Yani seni görmediğimi falan düşünüyorsan büyük yanılıyorsun. Şu hasarını al ve buradan uza. Tamam. Dedektif Teb'in bu ölümüyle birlikte arkadaşlar. Bak. Bak işte. Al, al o zaman. Hadi bakalım. Bir tane daha şans veriyorum sana. Hazır mısın? Yapacak mısın? Bak geliyor. Hop. Hadi bakalım kör et. Senin gözünün önünde es. Şöyle bir. Ben Mori'yi çekeyim. Ve bütün şartları yerine getirdik. Şimdi formalite icabı kovalamaya başlayacağım arkadaşlar. Şu an bilerek adamın üstüne gitmiyorum. Kör olmuşum gibi. Biraz salak salak oynamaya başlayacağım, tamam mı? Bilerek yapacağım bunu çünkü diğerlerinin sona üçüne kalması, son üçe kalmasını istiyorum. Oyunu bitirmek istemiyorum haliyle. Ace beni birazcık oyaladığını zannetsin. Sürekli hata yaparak onu kovalayacağım. Sürekli istediği versiyonu vereceğim. O da diyecek ki aa kovalanıyorum, hadi takım arkadaşlarım jeneratör yapsın bilmem ne falan filan. Onlar jeneratörü bitirsin, biz de kapıya koşacağız. Amacımız bu. Şöyle yine hata yapıyorum. Şöyle şuradan koşayım. Hatta paletleri kafama falan yiyeyim. Vururmuş gibi yapacağım ama vuramayacağım hiçbir zaman. Okey, güzel. Dedektif Tap de izlerken desin ki bak burada da çok rahat vurabilir. Bak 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 bir de oturuyor, bak artistlik yapıyor. <laughs> Bir tane vuracağım ama şimdi ya galiba ona. Çok da fazla abartmasam mı? Tamam. Çünkü çok da gaza gelmesin yani. Benim bilerek sattığım falan düşünmesin. Ada'yı hiç kovalamadım orada. Ada aslında benim için çok daha kolay bir hedef ama Ada'yı kesin istemesem de yakalarım gibi duruyor Ada'yı çünkü. Şöyle ben bir burada bir durayım. Fake atıyormuşum gibi. Biraz çocuk zaman kazansın. Tamam. Tamam. Fake'ini yedim. Güzel. Paletini kırdım. Hadi iyisin. İyisin. İyisin Ace, oyalıyorsun. <laughs> Paid aktörlük yapıyorum çocuğa ya. Hadi oğlum siz de bitirin. Hey de bitir şu jeneratörü hadi abim. Tamam, bu çocuğu artık salmışım gibi yapmanın vakti geldi mi birazcık? Geldi. Şu jeneratörde aha. Tamam, kapılara gidebilirim artık. Kapılara gidebilirim. Şimdi bunlar bu taraftalar. Diğer kapı orada. Bak Aida'nın şeyin Ace'in üzerine gidelim. Ace çok heyecanlı zaten. Sonra onu yine bırakıyormuş gibi falan bir şeyler yaparız. Şu paleti devirsin mesela kafama. Vurmadım ona bilerek. Kör de et. Tamam git. Şimdi ben yönümü şaşırmışım gibi sol tarafa döneceğim. Kapıyı kemplemeye başlayacağım. Tamam. Onu yine kaybettiğimi düşünsün. Ben şimdi bu kapının burayı artık hazır hale getiriyorum. Amacım bu kapıyı almak çünkü.
Bu benim bekliyor burada salak. Ha, yok beklemiyor. Görmesin de ne yaptığımı çünkü. Görürse hiç hoş olmaz. Tamam. Bütün kapının her yerini tuzakladım arkadaşlar. Bütün tuzaklarımın hepsini buraya çektim. Ve Survivor'ın o son jeneratörün bitirmesini bekliyorum. Bitirdikleri an buradaki kapıyı açacağım ve sürelerini başlatacağım. yüz yirmi saniye. Zaten bir saniye o sırada göreceksiniz. Karşı kapıya dokunmayacaklar ve ben avantajı elde edeceğim. Şöyle ışınlanıyormuş gibi falan yapayım bir yerlere. Duysunlar o sesi de. Oyundan tamamen bıraktığımı falan düşünmesinler. Tamam, birbirlerini rüyadan falan çıkarmışlar. Çok iyi. Burada biraz açacağız. Şu an işimiz Ada'da. Ada'nın gidip ee, jeneratörü bitirmesi lazım. Ben şöyle bir daha ışınlanıyormuş gibi yaptım. Ama yine gitmeyeceğim. Bu kapının burada bekleyeceğiz birazcık. Sizi bekletmeyeyim ama bitirsinler bir. Son jeneratör bitti. Açtım direkt kapıyı. Şimdi diğer kapıya bak, ben açtıktan bir saniye sonra dokunmadı. Yani o onu kaçamaz. O bir saniyeyi unutun, zaten oradan kaçamaz. Şimdi yapmam gereken artık benim burayı kemplemek arkadaşlar. Ve karşı taraftan kaçmaları imkansız. altmış saniye No Way Out tutuyor. yirmi dört artı yirmi saniye hatırla beni ile kapının açma süresi. Geriye on altı saniye kalıyor. on altı saniye on beşi kırmızı eklentim. Geriye bir saniye zaten o kapıya benden sonra dokunma süresiydi. O yüzden kaçması imkansız. Üzerime doğru gelirse de no edim var. Burada düşür, burada hayatına fight olacak artık bu saatten sonra. Bakalım neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Ben her yere kan havuzu attım zaten az önce gördünüz. Ve burayı campleyelim. Adamlar Terradius'un burada duyduğu için gelmeyecekler. Gelmek istemeyecekler. Ama kapıyı da açamayacaklarını bilmiyorlar. Kaçabileceklerini falan zannedecekler. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten çok heyecanlı. Çünkü uzun bir süre ben bunun olabilmesi için uğraştım. <laughs> Ve sonunda ekmeğini yiyecek miyim bakalım hep birlikte göreceğiz. Biri gelirse şuralara doğru sağ tarafta onu öldürmeyi ve düşürmeyi başarırsam hemen oradaki hook'u asar, kan bekçisini çalıştırırım ve otomatik olarak oyunu kazanırım. Şu andan itibaren kan bekçisi hook'u asmam e, beni oyunu bana oyunu kazandırır. Çok heyecanlandım. Umarım umarım gelmeyi denemezler bile ve karşı direkt ölürler. Çok daha iyi olur öyle. Noed'im olduğunu hala bilmiyorlar ve kırmadılar da. Bu saatten sonra da umarım nazar değmezse kırılmayacak arkadaşlar. Bakalım. Hala karşı kapıdalar. Hala kaçabileceklerini düşünüyorlar ama kaçamayacaklar. Yani matematik yanılmaz değil mi? Matematik <laughs> yani matematik umarım yanılmaz. Pür dikkat her tarafa bakıyorum. Kenardan köşeden koşar. Kaçmaya falan çalışır. Aman diyeyim yani. Bak kapıyı biz açtık. Tek bir kapıyı koruyarak kazanıyoruz. Diğer kapıyı perkler koruyor. Aha kapıda şu anda eklenti sayesinde kaçamıyorlar. Üçü de orada. Üçü de orada, artık yürüyebilirim. Kaçamayacaklar. Ölmeleri lazım şu anda mantıken. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum çalış. Üçü de öldü. <laughs> Sonunda ya. Sonunda gerçekten Azmin zaferi arkadaşlar. Gerçekten Azmin zaferi şu görseldir. Başka da bir şey demiyorum. Mükemmel. Yani her şey evdeki hesabın çarşıya uyduğu anlardan birindeyiz ve otomatik olarak bu şekilde bunu yaparak maçı kazanabiliyorsunuz. Ama gerçekten çok fazla denedim. Gerçekten inanılmaz fazla denedim. Bunun Twins versiyonu da var. Şimdi sıradaki maçta onu yapmaya çalışacağım. Bunu yapabilmek çok zor. Kesinlikle fun build olduğunu unutmayın. Yapmaya çalışırsanız elinizde patlarsa gelip bana sövmeyin ama yapabilirseniz de böyle keyifli dakikalar sizi bekliyor. Hadi ikinci maçımıza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, deneme üç. Yani map falan da gelmiyor. Okul map'inde yapılıyor normalde ama hastane map'inde de yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü bunun da kapıları dar. Ama üçüncü denemem artık ve Twins'te başaramıyorum bir türlü. Aslında başarıyorum. Survivor'lar sürekli quit atıyor ve quit attığı için de olmuyor. Yani ben tam başardım dediğim anda o bir tane adamı tünelleyip öldürüyorum ya, Obses'i. Obses'i öldürdüğüm için diğerleri tilt oluyor, oyundan çıkıyor. Salak salak işler. Hadi bakalım bu maç neler olacak. Şimdi bunun mantığı şu arkadaşlar. Avantajı da var Freddy'ye göre, dezavantajı da var. Dezavantajını ilk önce söyleyeyim. Eklentimiz olmadığı için kapılar ekstra on beş saniye açık kal kapanmıyor. O oyunun sonunda Freddy'nin eklentisi on beş saniye daha kapıları kapatıyordu ya. O yok. Onun yerine bundaki avantajımız da şu. Eğer bizim kapımıza koşmaya karar verirlerse bizim kapımızdan kaçamazlar. Çünkü hem Victor hem de Twins'in kendisiyle... Yani niye o tarafa koştun ki? Palete devirdin, palete dönmen lazımdı. Eşek ucube. Hemen seni Victor'la kovalayalım ya. Neden, neden ana karakterin kendisiyle uğraşıyoruz ki? Victor çok oynamayı sevmediğim için e, Twins'i daha doğrusu Victor'u kullanmayı unutuyorum. Sen hemen şöyle düşüneyim. Avantajı şu, bizim kapımıza gelirlerse bizim kapımızdan kaçmaları mümkün değil. Çünkü ben Victor ve yan, kendim yan yana durduğum zaman şu an hastanedeki o ilk giriş çıkış kapısının ilk böyle bir giriş kısmı var ya, orayı bloklayabiliyorum. Okul map'inde de aynı şekilde kapılardan birini yine o şekilde bloklayabiliyorsunuz. O yüzden ya okul map'inde ya da hastane map'inde yapabiliyorsunuz. Sizin kapınıza koşarlarsa kaçamıyorlar ama on altı saniyeden önce de dokunurlarsa yine diğer kapıdan kaçabilecekler. Biz de umuyoruz ki o kadar erken hemen kapılara koşmasınlar. Çünkü sizin izlediğiniz ilk maçta, Freddy maçında ben kapıya dokunduğum an diğer kapıya dokunmuşlardı mesela. Kapıda biri bekliyordu. Onun olmasını istemiyoruz. O yüzden Survivor'ları biraz daha rahatsız edeceğiz. Hatta Victor'la belki diğer kapıyı da yakınlarsa tutmaya çalışacağım. Ee, diğer kapının kolunun önünde durarak onların böyle hemen hızlıca dokunmasını engelleyeceğim. Sonra oradan hemen Victor'u kendime getirip belki bir şeyler yapabiliriz. Bakalım, deneyeceğiz. Olduğu kadar artık. Şöyle Victor'u orada öldürdüm. Victor'un kendisine direkt ihtiyacım var. Steve'i ilk bulmam e, güzel oldu. Çünkü hem takıntılı Survivor'ı asmış olduk hem de takıntılı Survivor'dan yük aldığımız için diğerlerini şu an rahat rahat kovalayabileceğim. Önüme çıkan herkesi kovalayabileceğim. Yani güzel, takıntılı ilk bulmamız güzel oldu kısaca.
Hastane map'inde bunları yakalamam ne kadar kolay olacak hiç bilmiyorum ama ya. Baya baya zorlanacağız. Ben Twins'i de hiç sevmem. Dediğim gibi birazcık chase konusunda yavaş kalıyorum. Victor'u daha fazla kullanmam lazım. Şurada artık bir çıkaralım. Victor'la bir çocuğu kovalayalım. Hız falan da var zaten. Victor'a hız falan da koydum. Şurada bakalım. Tamam, devirmedi. Güzel. Hop. Tamam. Nice. Güzel. Nia'dan da hook'umuzu aldık. Geriye Michaela ve Meg kaldı. Michaela ve Meg'den de hook'larımı aldığım zaman artık Steve'i tünelleyebilirim rahat rahat. Bak bu kapıyı işte iki, ikimiz bloklayabiliriz. Bu kapı biraz daha dar olduğu için bloklayabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Hastane map'inde hiç daha önce denemedim bu build'i. Sizinle şu anda deniyorum. Çünkü okul map'im bitti. Denerken az önce okul map'lerini bitirdim. İki tane vardı zaten. Kanalında da aradım aradım bulamadım. Dedim hastanede olabilir. O yüzden bir hastaneye deneyeyim dedim. Hastanede olabileceğini düşünüyorum ama o kapıyı bence bloklayabilirim. Bakalım göreceğiz. Michaela geldi. Kalan hooklarımızdan bir tanesi çok güzel. Şu an zaten kim gelse okey bize. Steve de gelse okey. Steve'i ilk asmamızın öyle bir avantajı var. Şu an kim gelse önümüze okey oluyor. Nia'yı almaya çalışırsa biri orada Victor bekliyor. Orada da bir hook takasında öne geçebiliriz. Jeneratörler birazcık hızlı bitiyor sadece. O konuda bir dezavantajımız var. Victor tekmelendi. Oraya dönecektim ama tekmelediler. O yüzden Michaela'dan devam edelim. Michaela hook'unu alalım. Michaela hook'unu almamız da bayağı avantaj sağlayacak. Şunun ne olur yetişeyim. Çok güzel. Ucu ucuna vurduk vallahi çok güzel oldu. Bunu vuramasaydık bayağı bir geri düşebilirdik. Çünkü God Pallet kırmak zorundayım. Adamı bir daha kovalayacağım falan bilmem ne. Şimdi kaldı Meg. Meg ve Steve. Meg ve Steve'i bulmam lazım bu saatten sonra. Nia ile işim bitti. Ve bu yüzden de Nia'yı buldum galiba. Meg miydi o? Nia bu kadar hızlı buraya gelemez ya. Meg'dir bence bu. Evet evet Meg. Tamam. Gel bakalım Meg. Sen, sana hemen bir tane vuralım. Sonra Victor'la chase'leyelim seni. Bu iş biraz daha hızlı bitsin. Güzel. Sola doğru gidiyor. Aslında ben bunu kendim de hızlıca düşürebilir miyim ya? Çok kötü oynuyor çünkü çocuk. Oh, içeri girmemiz birazcık mesafe açmasını sağladı. Gördüğü her yer tamam, çok güzel, çok kolay oldu. Meg oyuncusu klasik. Hemen hızlıca düştü. Kaldı Steve şimdi, tamam. İki jeneratör var ve hızlıca Steve'i öldürmem lazım. Bence başarabiliriz. Bence yapabiliriz. Sadece onu bulmam lazım. Bakalım bulabileceğiz mi? Buralarda biri gezdi ama nereye gitti? Kimdi? Hangisiydi bu? Umarım Steve'dir. Şu an boşuna peşlememişimdir. Bakayım, yok. Niye bu? İstemiyorum. Steve'i gördüm. Gel buraya Steve. Bütün işim seninle artık bu saatten sonra. Senin oyundan çıkman lazım. Hop, buradan geçemiyormuşuz. My bad, my bad. Victor'u sallamak istemiyorum. Önce bir tane hasar atıp sonra Victor'la kovalamak istiyorum açıkçası. Oh, kıvrak da bastı. Bakalım. Umarım yetişeceğiz. Nereye gittin? Yukarı mı gittin? Yok, buradan döndü. Nereye gitti? İçeriden geçmiş. Of, karşıya kadar koşmuş ya. İyi ki bir içeri girmeyi denedim orada. Bütün her şey elime yüzüme bulaştı. Steve hadi be. Bütün map'i gezdik be. Yetişeyim artık.
Tamam güzel. Burada da dönmedi. Bir sonraki spota gidiyor. Yakınlarda da biri var. Steve'i korumak istiyor herhalde. Derdi neyse artık Steve ile. Tamam. Çok iyi. Steve'i düşürdükten sonra camplemem bence kolay olacak. Çünkü Victor'um var. Victor'la kovalayalım bunu. Kalan şeyini. Victor daha hızlı, daha atik. Hızlı yakalayabiliriz. Sadece kafamıza stun yemememiz lazım. Gel bakalım. Ring. Çok iyi. Buralarda yakınlarda biri var mı? Yok. Hemen seni buraya bıraktık. Ve dönelim onu asalım. Tamam güzel. Arka arka iki tane jeneratör hızlı hızlı bitmez umarım. Biterse çünkü büyük facia. Bütün o dream senaryo çöp olmuş olacak. Öyle gel seni bir asalım. Güzel. Abi artık Steve'i öldürmem lazım. Steve'in ölmesi gerekiyor. Şu arkada bir gen daha bitti. Bu da kötü. Bunun da olması kötü. Her şey ucu ucuna gidiyor şu anda ama umarım faydasını göreceğiz. Süründür yerine aslında Deadlock falan da alabilirdik. Jeneratörleri birazcık tutabilmek için. Ben Deadlock aldım geçen iki maçta da ama aldığım için maçı bitiremediler. Maçı bitiremedikleri için de F F verdiler. Öyle bir aptal bir karmaşanın içine düştük yani. Aslında onu orada bloklardım biliyor musunuz normalde? Ben normal şu an oyun oynuyor olsam onu orada bloklardım. Ama normal bir oyunda değiliz. O yüzden hasar vermek istedim. Buralarda birileri gezdiği için şu an Steve'in kolu açılıyor. Ve süresi artmıyor. Tamam, bu çocuk da burada. Herkes şu anda Steve'i almak için seferber ve kimse alamıyor. Meg de oraya koşmuş. Herkes burada. Şu an kimse Steve'e gelemiyor. Evet, Meg bir tek gelmeye çalışıyor sanırım şu taraflardan. Onu da önünü kapatmaya çalışıyorum. Michaela orada. Meg umarım bu taraftan koşmuyordur şu an salak gibi. Bakayım. Koşmuyor. Yok yok, o korkak ki zaten. Onun koşması mümkün değil. Aha bu geldi. Alma be, yetişeme be. Yetişti ya, of ya. Vurdum direkt Steve'e. Steve'i tünelleyeceğim. Ver bakayım Victor'u da. Hemen Steve'i şu aradan bir çıkartalım. Sonra gidip kapılardan birini hemen kendimize seçeceğiz. Her şey güzel gidiyor. İstediğimiz gibi gidiyor. Pencere var sandım. Yokmuş. Tamam, güzel. Umarım canavlisi yoktur. Canavlisi varsa yine bana fena bir e, süre açacak. Yine bayağı bir zaman kazanacak. Öyle bir şey olmasını da istemiyorum. Tamam, bunlar buralarda geziyor. Burada şimdi kimsenin olup olmadığını, bana palete atıp atamayacaklarını kontrol etmek için bıraktım karakterimizi buraya. Kimse etrafta yokmuş. Olsaydı Victor bize katil içgüdüsüyle bilgi verecekti. Hemen asalım ve kapılardan birine yerleşmeye gidelim arkadaşlar. İstediğimiz bir tane kapıyı seçeceğiz. Önce Victor'u yerleştirmem lazım çünkü e, biraz yan yanayken karakter değişimi zor oluyor ya. O yüzden ilk önce Victor'u yerleştirmem lazım. Hemen bir alayım hatta Victor'u direkt yanıma, ikisini oraya götürmektense Victor'u yanıma çekeyim. Kendime bir tane kapı seçeyim. Burada bir tane kapı var. Süper. Tamam. Şimdi Victor'u şöyle kusursuz bir şekilde yerleştirelim. Hemen yanına. Onun yanından geçemez. Ben de şurada duracağım. İkimiz birlikte burayı campleyeceğiz. Çok iyi arkadaşlar. Tamam. İstediğimiz senaryo oldu. Şöyle şunu birazdan bu tarafa alsam ya.
Tamam. Çok iyi. Onun bu tarafından geçemezler. Ben de burada duracağım. Yok, imkansız geçmeleri. Tamam. Hemen kapıya dokundum. on altı saniye şimdi başladı. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hala garanti olsun diye birkaç saniye. Tamam. Bu maçın burasından kaçmaları artık imkansız arkadaşlar. Maçı hükmen kazandık. Diğer kapıyı şu anda dokunsalar bile daha No Way Out var, Remember Me var ki dokundular. O karşı kapıdan çıkmaları imkansız bir hale geldi. Sadece benim Victor'a geçmem lazım. Victor'da durmam lazım. Çünkü Victor'da durmam lazım ki e, Victor gelip tekmelemesinler. O yüzden buradaki dikkat etmem gereken tek şey o ve geri sadece artık arkamıza yaslanmak kalıyor. Gerçekten çok zor. Yani denerken inanılmaz sinir stresi oldum. İnanılmaz zorlandım ama yapınca da bir o kadar keyifli. Şimdi gelip önümüze o kaçmaya çalışacaklar. Karşı kapıdan asla kaçamayacaklarını bilmemiz ve her şeyin bu kadar düzgün ilerlemesi gerçekten muazzam bir durum. Gel kanka, kaçmayı dene, sabaha <laughs> kadar deneyin ama kaçamayacaksınız. Siz bu maçta öleceksiniz ve karşı kapıya doğru arkadaşları uğurladık gördüğünüz gibi. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel ama çok da zor. Yani eğlenmenin yanında çok <laughs> fazla stres çektim. Gerçekten bunu daha önce de yapmaya çalıştım dediğim gibi. Olmadı. O karşı kapıyı matematik icabı zaten açamayacakları videonun başında da anlatmıştım. Gidip denesinler. Tekrardan zaten muhtemelen bu tarafa doğru gelmek zorunda kalacaklar ya da biz onların ölümüne doğru ilerleyeceğiz ve onların ölüşlerini görmek istiyorum açıkçası ama hiçbir şekilde kıpırdamayacağım. Her ne kadar onların tarafa gitse de kenarda köşede pusup bekliyor olabilirler. Aman diyeyim ama geldi. Geldi bir tanesi daha. Ne oldu? Kaçamadın mı? Kaçamadın mı sen? Ne oldu? He? Buradan mı geçeceksin? Yok. Olmaz. <laughs> Karşı kapıya bir kez daha şansını denemeye gidiyor. on altı saniye içinde kapıya dokunmadığınız için bu oyunda ölmeye mahkumsunuz şu anda ve üçü de arkadaşlar gördüğünüz gibi öldü. Harika bir build. Gerçekten yapması çok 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 zor. Defalarca söyledim ama harika bir build olduğunda bir kez daha şöyle görüyoruz. Kapının daha sadece burasına kadar açmayı başarabilmişler. Mükemmel oldu. Harika bir videoydu. Çok uğraştım. Gerçekten bu videoya özellikle like atarsanız çok sevinirim. Böyle şeyler yapmayı çok seviyorum. Özellikle başarılı olma hazzı gerçekten muazzam. Bütün sinir stresini alıyor bir anda senin ama Ee, bu tarz videoları yapmak dediğim gibi çok zor. Çok fazla uğraştım. <laughs> Adam bana gaysin dedi. <laughs> Haklı, haklı. Yani bu, bu build, bu build hakareti hak ediyor V P yazdı diğeri de. Gerçekten çok güzeldi. Bu video özellikle beğeninizi bekliyorum. Bu tarz çok güzel fun build'lerim var. Onları da yapmaya devam edeceğim arkadaşlar sıradaki videolarda. O yüzden hala kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Video hakkındaki yorumlarınızı mutlaka aşağıya yazın. Hepinizin yorumlarını özellikle bu videoda bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Check this.